Peki bir devletin gücü nerede başlar, nerede biter? Bu öyle bir soru ki uluslararası ilişkilerin adeta temel taşı. Gelin bu karmaşık görünen ama aslında çok heyecanlı olan konunun derinliklerine birlikte inelim. Şimdi size bir bilmece sorayım. Bir Alman vatandaşı düşünün, kurban bir Amerikalı ve suç Türkiye'de işleniyor. Soru şu, kim yargılayacak? Almanya mı, Amerika mı yoksa Türkiye mi? İşte bu basit gibi görünen ama aslında çok katmanlı sorunun cevabını bulabilmek için uluslararası hukukun en temel kavramlarından birine bakmamız şart. İşte o sihirli kelime. Cevap, gücün sınırlarını çizen bir konsepte yatıyor, yargı yetkisi. Yani bir devletin kendi kanunlarını uygulama, kişileri yargılama gücü. Düşünün, bu güç modern dünyanın görünmez sınırlarını adeta yeniden çiziyor. Peki, her şey nerede başlıyor? Aslında çok basit ve temel bir ilkeyle. Benim toprağım, benim kanunlarım. Bu, bir devletin egemenliğinin en saf, en temel hali. Uluslararası hukukun da çıkış noktası tam olarak burası. Buna ülkesellik ilkesi diyoruz ve aslında en mantıklı, en sezgisel kural bu. Yani bir suç eğer bir ülkenin topraklarında işleniyorsa o ülkenin yargılama hakkı vardır. Bu kadar net. Zaten uluslararası düzenin de temel direği bu ilke. O zaman bizim baştaki bilmecemize dönersek bu ilkeye göre cevap Türkiye. Basit değil mi? Ama işler her zaman bu kadar basit olmuyor. Peki ya suç kimsenin toprağı olmayan bir yerde, mesela uluslararası sularda işlenirse ne olacak? İşte bu soru uluslararası hukukun bütün seyrini değiştirecek bir davanın fitilini ateşledi. Şimdi bir zaman yolculuğu yapalım. Yıl 1926. Uluslararası hukukun kurallarını yeniden yazan gerçekten dramatik bir olay yaşanıyor. Mekan Ege Denizi. Yıl 1926. Bir Fransız buharlı gemisi SS Lotus bir Türk gemisine çarpıyor. Türk gemisi batıyor ve maalesef 8 Türk vatandaşı hayatını kaybediyor. İşte açık denizde yaşanan bu trajik kaza Fransa ile Türkiye arasında dev bir hukuki krize neden oluyor. Ortadaki en büyük soru şu, bu kazaya sebep olan Fransız kaptanı kim yargılayacak? Ve işte hukuki düello başlıyor. Fransa diyor ki, açık denizlerdeki bir gemi o ülkenin toprağı sayılır. Dolayısıyla yargı yetkisi sadece bayrak devleti olan bizde, yani Fransa'da. Türkiye ise karşı çıkıyor. Hayır, suçun sonuçları bizim gemimizde, yani bizim toprağımız sayılan bir yerde hissedildi. Bu yüzden yargı yetkisi bizdir. İki taraf da haklı gibi duruyor, değil mi? Peki mahkeme ne dedi? Ve mahkemeden tarihe geçen o cümle geliyor, devletlerin bağımsızlığı üzerindeki kısıtlamalar varsayılamaz. İşte bu, bugün bile Lotus ilkesi diyebildiğimiz devrim gibi bir karar. Mahkeme aslında şunu söylüyor. Eğer uluslararası hukuk bir şeyi açıkça yapamazsın demiyorsa, o zaman devlet onu yapabilir. Bu kararın anlamı neydi biliyor musunuz? Devletlere sınırlarının ötesine uzanmaları için adeta yeşil ışık yakıldı. Yani bir devletin gücü artık sadece kendi topraklarıyla sınırlı kalmayacaktı. İşte bu da bizi devletlerin elindeki diğer yetki araçlarına, yani o araç setine getiriyor.
Lotus davasıyla birlikte devletlerin sınır ötesi yetkilerini dayandırdığı temel ilkeler daha da belirginleşti. Gelin devletlerin bu yargı yetkisi araç setinde başka neler var hep birlikte bakalım. Bu ilkelerden biri şahsilik ilkesi. Bu ne demek? Aslında bir devletle vatandaşı arasındaki o görünmez ama çok güçlü bağa dayanıyor. Yani sizin vatandaşlığınız sadece bir pasaporttan ibaret değil. Devletiniz sizi dünyanın neresine giderseniz gidin kendi kanunlarının bir uzantısı olarak görüyor. Bunun da iki türü var. Birincisi aktif şahsilik. Bu şu demek, benim vatandaşım dünyanın neresinde suç işlerse işlesin, onu ben yargılarım. İkincisi ise pasif şahsilik. Bu biraz daha tartışmalı bir konu. Anlamı da şu, eğer bir suçun mağduru benim vatandaşımsa suçu işleyeni ben yargılayabilirim. Gelelim bir diğer ilkeye, koruma ilkesi. Bu, bir devletin adeta hayatta kalma içgüdüsü, kendini koruma refleksi. Diyor ki, benim varlığıma, temel güvenliğime yönelik bir tehdit varsa, bu eylem dünyanın neresinde olursa olsun onu yargılama hakkım vardır. Peki ne gibi şeyler? Mesela yurt dışında benim paramı sahte basmak ya da ulusal güvenliğime karşı komplo kurmak, casusluk yapmak veya pasaport gibi resmi belgelerimde sahtecilik yapmak. Bakın buradaki kilit nokta ne? Eylemin devletin kalbine, yani güvenliğine, istikrarına, egemenliğine doğrudan bir saldırı olması. Ve şimdi geldik en geniş, belki de en iddialı ilkeye, evrensellik. Bu ilke diyor ki bazı suçlar var ki bunlar o kadar korkunç, o kadar iğrenç ki sadece bir devlete değil, bütün insanlığa karşı işlenmiş sayılır. Ve bu yüzden herhangi bir devlet bu suçları yargılayabilir. Yani bu suçları işleyenler için dünyada saklanacak hiçbir yer yoktur. Neler mi bu suçlar? Korsanlık, soykırım, savaş suçları ve insanlığa karşı suçlar. İşte bu suçlar uluslararası toplumun ortak vicdanını öyle derinden sarsıyor ki adaleti sağlama görevi artık tek bir devlete değil, herkese düşüyor. Şimdiye kadar saydığımız bütün bu ilkeler, ülkesellik, şahsilik, koruma, evrensellik, hepsi aslında fiziksel sınırlara, kimin kim olduğunun belli olduğu bir dünyaya göre tasarlanmış. Peki sınırların bulanıklaştığı denizlerde ya da tamamen yok olduğu siber uzayda bu kurallar nasıl işleyecek? Neyse ki denizler konusunda durum biraz daha net. Yüzyıllar süren tartışmalardan, hatta çatışmalardan sonra uluslararası toplum sonunda bir masa etrafında toplandı ve 1982'de Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ni imzaladı. Bu sözleşme bize net bir çerçeve sunuyor. Peki bu sözleşme denizi nasıl bölüyor? Şöyle bir kıyıdan açıldığımızı düşünün, ilk olarak karasuları var. Burası tıpkı kara toprağı gibi devletin tam egemenlik alanı. Biraz daha ilerleyince bitişik bölgeye geliyoruz. Burada devletin gümrük, göçmenlik gibi konularda denetim yetkisi var. Ondan sonra münhasır ekonomik bölge, yani kısaca MEB. Adı üstünde, burada devletin balıkçılık, petrol arama gibi ekonomik hakları var. Ve en sonunda da açık deniz. Burası artık herkesin. Seyrüsefer serbestisi esastır ama unutmayın, korsanlık gibi suçlarda evrensel yetki burada da devreye girer.
Tamam, denizlerde kurallar aşağı yukarı belli. Ama bütün bu ilkeleri haritası olmayan, sınırları olmayan, toprağı hiç olmayan bir alana nasıl uygulayacağız? İşte asıl mesele bu.
İşte siber yargı yetkisinin o baş döndürücü ve zorlu dünyasına hoş geldiniz. Düşünsenize, tek bir siber saldırı bir ülkeden başlıyor, 10 farklı ülke üzerinden zıplayarak geçiyor ve bambaşka bir ülkedeki hedefi vuruyor. Suçun nerede işlendiğini tespit etmek bile neredeyse imkansız hale geliyor. Bu dijital labirentte hukukçuların karşısına 3 devasa sorun çıkıyor. Birincisi atfetme, yani saldırıyı kimin yaptığını kesin olarak kanıtlayabilmek. Bu inanılmaz zor. İkincisi konum. Suç nerede işlendi? Hacker'ın klavyesinin başında mı yoksa saldırıya uğrayan sunucunun olduğu yerde mi? Bakın bu soru bizim o en temel ülkesellik ilkesini adeta çökertiyor. Ve üçüncüsü egemenlik. Diyelim ki bir devlet saldırının geldiği sunucuya karşılık vermek istiyor. O sunucu başka bir ülkede. Oraya müdahale etmek, o ülkenin egemenliğini ihlal etmek değil midir? İşte bu sorular bizim o eski 20. yüzyıldan kalma kurallarımızı fena halde zorluyor.
Ve işte geldik final sorusuna. Dünyamız her geçen gün daha da birbirine bağlanırken, savaşlar, çatışmalar siber uzaya taşınırken, bizim o 20. yüzyılda fiziksel dünya için tasarladığımız yasal araçlar 21. yüzyılda adaleti sağlamak için yeterli mi? İşte bu günümüz uluslararası hukukunun belki de en önemli sorusu. Ve bu soruya vereceğimiz cevap, gelecekteki dünya düzeninin ve adaletin nasıl olacağını belirleyecek. Üzerine gerçekten düşünmeye değer.